Merhaba arkadaşlar. Bugün elektrikli ızgaranın üzerinde güzel bir tavuk yapacağız. Öncelikle marine edeceğiz. Zeytinyağı koyduk, kekik koyduk, toz kırmızı biber koyduk. Birazcık da tuz koyduk. Şimdi güzelce harmanlayacağız bunları. Evet arkadaşlar, eğer ki vaktiniz varsa streçleyerek buzdolabının altında ortalama 2 saat kadar dinlendirirseniz daha da lezzetli olacaktır. Izgaraya dizmeye başladık arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. İçerisine biraz su ilave ettik. Zaten cızırtıyı duyuyorsunuz. Yani evdeyiz diye mangalda mı yapamayacağız? Bu güzellikten nasıl mahrum olunur? Her şeyin bir çözümü gerçekten var. Hem çok fazla duman da yapmıyor. İsterseniz aspiratör açabilirsiniz, aynı anda camı açabilirsiniz. Zaten yeterli oluyor. Olmaya başladı. Görüyorsunuz hiçbir şekilde daha kurumadı. Daha üzerinde suları falan var. Şu şekilde görebilirsiniz. Bakın. Muhteşem gözüküyor. Şimdi sunum tabağımıza alacağız. Ve sizin için hemen tadım yapacağız tabii ki de. Evet, şimdi yakından size göstermek istiyorum arkadaşlar. Pişme kıvamı gerçekten çok güzel. Harika. Evet arkadaşlar, ev içerisinde de bu şekilde mangal keyfini çıkarabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.